Haftanın konusu
Akyarlar'da bir tatil günü.
gezeceğiz, eğleneceğiz, çok güzel bir gün geçireceğiz. Size Akyarlar'ı anlatacağız. Bayağı bir işimiz var. Bir an önce başlayalım ama unutmadan önce <laughs> çok güzel, çok güzel oldu.
Bayağı da yiyeceğiz. Bodrum bizden <laughs> sorulur.
Summer days, they grow shorter with every hour, every minute of every day. Couldn't sleep even if I wanted to. Need to cherish every moment left with you. Ah.
Evet. İlk durağımızdayız. Değil mi? Benden önce bir yere gittiniz mi?
Gitmedik. Yani bir yerde çay içtik ama seni bekledik manzaralı yerde.
Manzaralı yerde mi? Evet. Ne olmuş Akyarlar ya?
Ee, Akyarlar bayağı bir hareketlenmiş değil mi? Güzel olmuş yani. Bu arada bizim en çok izlenen videomuz tarihimizde Akyarlar videosu. Şimdi Akyarların ikincisini çekiyoruz. Bir günde Akyarları çekiyoruz. O biraz daha uzun bir videoydu. Bu daha kompakt ve kısa bir video olacak.
Biz ne zaman Akyarları çekmeye kalksak Akyarlar elli derece oluyor. Bugün de aniden on derece kattı üstüne yani.
Burası gerçekten sıcaktı normal başka yerlere göre. Esintili olmasına rağmen sıcak bir de yani. Hem esintili hem sıcak oluyor. Ama denize girmek için şahane bir yer. Denizi çok güzel. Neredesiniz derseniz şu anda belki Bodrum'un en meşhur pidecisindeyiz.
Evet, Samsun pidecisi.
Herkes pide dediğin zaman ya o Akyarlar'daki pideci, ya o Nuri Usta. Aşağı yorumlara yazıyorlar Nuri Usta'dan yemediyseniz pideciyi beğenmeyin falan filan diye.
Nuri Usta. Hı.
Geldik, Nuri Usta'yı size göstereceğiz. İlk Akyarlar videosunu da göstermemiştik. Şimdi dedik ki artık gösterelim. O yüzden kahvaltı etmedik.
Kahvaltı etmedik, şimdi onu yiyeceğiz.
<laughs>
Bekliyoruz gelsin. Hadi.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Evet, Meltem ağzı dolu olduğu için <laughs> aç geldin galiba. Ha? <laughs> Kahvaltı etmemiş. Onun, onun şeyiyle.
Bu kapalı getirdikleri ve peynirli, özel peynirli pide benim en sevdiğim pidedir.
Peynirle.
Yani onu çok severim ben, kapalı pide.
Hmm.
O yüzden çay istedim zaten.
Aa, ben kapalı pideyi hiç sevmem.
Evet, aynen öyle.
Yani hiç aram iyi yoktur ama buranınki gerçekten çok çok lezzetli.
Çok severim. Çıtır çıtır.
Yani hani burada çok uzun yıllardır ben bu- biliyorum buraya. Yaklaşık yirmi yıldır falan biz buraya sipariş veriyoruz. Çok yakında Tolga diye bir arkadaşım oturuyor. Ona geldiğimizde habire buradan sipariş verirdik. Ama duydum seksen yediden beri açıklarmış. Herhalde Bodrum'un en eski esnaflarından birisi yani.
Yani evet. Çok iyi bir şey değil mi? Bak biz böyle bir program yapacaktık.
Evet. Evet, eski esnaflar.
Eski yani ama hiç el değiştirmemiş.
Evet. Evet. Minimum yirmi yıllık olan yani.
Evet. Evet. Onlar bize bir yazabilir misiniz onları bize ya aşağıya?
Evet, evet. Ay, aynen öyle.
Hatırlatma olsun bize de.
Onu mutlaka çekin, bunu mutlaka çekin deyin.
Önemli bir şey yani.
Ben de daha henüz kahvaltımı edemedim. Sadece çayla duruyorum. O yüzden şöyle bir yumurtalı söyledim.
Yumurta. Heh.
Ee, Lezzetinin ne kadar iyi olduğunu bildiğim için hani böyle şaşırarak yemeyeceğim. Hani size numaralar <laughs> yapmayalım. Hı. Hı, bayağı iyi.
Hiç şaşıracak halim yok vallahi, çok güzel. Arkadaşlar şimdi daha fazla sıcak olmadan bu yumurtalıyı yiyebilirsiniz ama Temmuz'da falan yenmez. Burada bu arada kavurma da var.
Kavurması da çok meşhurmuş.
Kavurması da çok meşhur. Ben çok severim ama dediğim gibi şu anda bunun için bile, şu anda bile sıcak hala.
Ama çok sıcak şu an.
Tatlısına bakmadım ama birazdan bakıp söyleyeceğim size. Şimdi ne bakacağım? Kavurmalı yiyeceğim.
Kavurmalı diyor.
E, şey kuşbaşılı.
Kuşbaşı.
Pardon, özür dilerim.
Bu arada benim favorim kuşbaşı kaşarlıdır her zaman pidecilerde.
Dedim ve kaynanam seviyormuş ki.
Aşure.
Evet, aşure ve
Kendi
Hmm.
bildiğim kadarıyla sütlaç değil mi?
yaptığımız.
Fındıklı fırın sütlaç geldi.
Bunları da kendilerimiz.
Oo.
Şunu hatırlıyorum buradan. Bu, bu önemli bir eser diyeyim. Nadide bir eser. Fırın sütlaçımız.
Hadi biz yiyelim, yiyelim. Fiyatları da birazdan söyleyeceğiz.
Hadi inşallah.
Bir dakika.
<laughs> Nedim söyledi, biz <laughs> söyleyemedik.
Hadi biz biraz yiyelim artık, karnımızı doyuralım. Bugün belli ki bir maraton olacak yani. Çok yiyeceğiz. Şimdiden başladık. Nedim, lahmacun da çok güzelmiş. Harika yani. İncecik ve çıtır çıtır. Fiyatını öğrenelim. Bodrum'da lahmacun fiyatları önemli. Evet. Geldik fiyatlar bölümüne. Çok merak ediyorsunuz.
Bir de bunları biz yemiyoruz ha.
<laughs> Evet, bütün bunları sakın biz yiyoruz zannetmeyin.
Bunu söyler misin lütfen? <laughs>
İkram birazcık bol oldu. <laughs>
Evet ama yani hani dedik ki biz yemiyoruz yani.
Evet, evet, evet.
Yemiyoruz <laughs> daha doğrusu. Yesek yeriz. Yesek yeriz nasıl? Şimdi biraz fiyatlardan bahsedelim. Tabii T L olarak söylüyoruz ama siz bunu güncel olarak lütfen aklınızda dolara çevirirseniz memnun oluruz. Bir kere lahmacundan başlayalım. E, Bodrum'un en kaos yiyeceği biliyorsunuz. Lahmacun iki yüz elli T L. Fakat Arda yedi demin lahmacunu.
Çok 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 iyi.
Çok çok iyi lahmacun.
Gerçekten çok çok iyi.
E, pidelerden yani karışık pide beş yüz elli T L. Kıymalı pide, evet kıymalı pide dört yüz T L. Ee,
Kaşarlı e, şeyle kuşbaşı kaşar ne kadar?
kuşbaşı kaşar, kuşkaş <laughs> beş yüz elli.
Kuşkaş beş yüz elli.
Onun dışında tatlı geldi biliyorsunuz. Tatlı da iki yüz yirmi T L. Ee, bence hani bu lezzet ve bu bolluk diyeyim.
Evet, bir de bilinen, güvenilir bir esnafta bunu yemek de özel bir şey.
Evet, yemek ve fiyat o kadar da astronomik gelmiyor bana. Çünkü mumcularda da en son yediğim için biliyorum.
Bu, bu arada tarih Haziran iki bin yirmi beş.
Kıyaslama yapmak istemem ama burası ayrı bir yer.
Bunu sonra iki bin yirmi yedide izleyip de ondan sonra gelip burada ne olmuş fiyatlar demeyin. iki bin yirmi beş fiyatlarını veriyoruz.
Evet.
Bunu söylemezsem sonra izleyenler bize kızıyorlar. Gittik hiç o fiyatlar yok diyorlar. Artık birazcık hareket etmemiz lazım. Bence kalkalım, yürüyüşe geçelim. Birazcık Akyarlar'a gezelim.
Ben yemedim ki. Ben yemedim ya.
Sen tatlılarda gözün var zaten.
Evet, birazdan şimdi tatlının tadı.
Görüyorum, görüyorum. Şimdi bugün ne yapacağız? Biraz da ondan bahsedelim. Şimdi e, Akyarlar'ın içini gezeceğiz. Akyarlar'ın e, köy içindeki plajları ve orada Tarık Akan'ın evini göreceğiz.
Ne o?
Orası çok güzel. Oradaki küçük plajlar da harika. Hani böyle büyük Türk bükü plajları gibi değil ama harika bir deniz var.
Deniz çok güzel ya.
Mükemmel bir renk. Sonra da Karaincir'e gideceğiz. Bodrum'un en güzel denizlerinden birini göreceğiz. Orada da çok güzel bir plajı size tanıtacağız. Belki yolda başımıza bir şeyler gelebilir, onları da size anlatırız. Hadi hızlı hızlı yolumuza koyulalım.
She comes like the rays of the sun, she shines. But
Gelelim haftanın takipçi mevzusuna.
Takipçi mevzusuna.
Bakın bacağım seyirmeye başladı.
<laughs> yirmi dokuz bin.
<laughs> Evet. yedi yüz kırk dört. Yani bunu otuz bin yapacağız ama canımız çıkacak.
Evet, evet.
Hadi bakayım pamuk eller şeye e, abone oluna. Ya te- ha?
Bu pazar olalım ya. Bu pazar olalım.
Bu pazar olalım hadi.
Bu pazar
Biraz bastırın, bu pazar bize otuz bine ulaştırın.
vallahi bakın otuz bininci aboneyi görürsem, o ana denk gelirsem ona kahve ısmarlayacağım.
Ama göremiyoruz ya YouTube'dan bazen ya.
Evet, hayır ben otuz bininci olacağım desin, yazsın bize, ne yapalım ya.
Evet, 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 evet.
Aa, bu arada şey, televizyondan da abone olabiliyorsunuz. Biraz kurcalayın ya. Ben geçen gün bir kanala abone oldum televizyondan.
Yine de kolayı var. Televizyon, te, telefonunuzdan açıp e, Bodrum Bizden Sorulur YouTube'dan açıp abone ola basabilirsiniz. Bize ciddi anlamda faydası olacak. Sizin için hiçbir zorluğu yok. E, dediğim gibi yüz bin aboneye ulaşıp o ödülü almak istiyoruz. Bize yardımcı olun o ödülü almak için. Devam edelim.
Like atın.
Like atın,
Like da atın. <laughs>
Ne yazın?
yorum yapın, kalp yapın, çiçek yapın, böcek yapın, hay yazın. <laughs> Yazın oğlu yazın. Haydi.
Haydi devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
'Cause I've been waiting for most of my life to have this love come and bury my strife and carry on.
Burada belediye kafenin olduğunu ben ilk defa duyuyorum ve görüyorum. Bunca buraya geliyoruz. Harikaymış ama değil mi?
Vallahi ufacık tefecik ama içi dolu turşucuk. <laughs> Bence çok güzel burası.
<laughs>
Akşamüstü tam bir bira patates mekanı değil mi ya?
Aynen öyle. Yani uygun fiyatlı bir şeyler yemek istiyorsanız belediye kafeler zaten harika bir fırsat sunuyor size. Yine aşağıya yorumlar yazılacaktır, belediye kafeler de çok pahalı falan diye, ama nispeten lafını ekleyeyim. Nispeten evet, çok daha uygun fiyatlı.
Evet, bir de deniz muhteşem şu anda.
Evet.
Biz sizi birazdan görüntülerle baş başa bırakalım ama Yani Nedim çekebildiği kadar çeksin ama nefis. Biz şimdi çekilelim. Çekil çekil çekil.
Aynen.
Çekil çekil çekil. Heh.
Şezlongunuzu alıp da gelebilirsiniz. Harika aşağıdaki plaj.
Evet.
And carry on. She got the soul of a warrior, but a tender heart, yeah. Had me hooked on a love right from the
Külah veriyorum ya da kap veriyorum. Hangisini vereyim?
Kap.
Tamam.
Ben kap.
Ben de. Küçük kap.
Olmayan var mı burada?
Yok, etikette yazılanların hepsi var.
Tamam, okey. O zaman ben tahin susam ve hmm, çikolata.
Evet.
Vice. Güzelmiş seninki de.
Dönüp konuşun bakalım.
Şimdi Meltem meyvesiz olanları seçti.
<laughs>
Ben meyveciyim dondurmada.
Evet, hep meyveli yiyordum ya.
Ben e, limon ve bodrum mandalinası istiyorum.
Ha? Akyarlar, e, Akyarlar Bitez Dondurma'dayız. Burası Akyarlar olarak mı geçiyor?
Akyarlar, evet. Akyarlar'daki Bitez dolması şubesindesiniz.
Akyarlar Bitez Dondurma'dayız. Evet.
Bir şey soracağım. Bu bodrum mandalinası dondurmanızın içerisinde neler var?
Ne, ne aldın?
Sadece mandalina özütü var.
Sadece mandalina özütü.
Başka
Ne aldın?
Limonlu ve mandalina.
tabii tabii başka hiçbir şey bulunmamakta. Böyle katkı, aroma
Başka hiçbir şey yok.
Nedim?
falan kesinlikle yok.
Limonda da öyle değil mi?
Tabii tabii kesinlikle.
Nedim de ne istiyor?
Nane çikolata.
Nane çikolata, başka? O kadar. Nane çikolata. Şöyle göstereyim dedim. Burası gerçekten bu mandalina dondurmayı çok iyi yapıyor. Ama bence limonlu dondurması daha bile güzel.
Öyle mi diyorsun ya?
Gerçekten çok çok beğeniyorum.
Yolda değişelim mi?
Hı. Hayatta ben. <laughs> Hadi gidelim.
on a love right from the start.
Mutlu musun?
Çok mutluyum ya, burayı unutmuş gibi hissediyorum. Unutup tekrar bulmuşum gibi yani. <laughs> Değil mi?
Ama yani tabii senin hani Akyarlara gelme şeyin yok. Öyle bir.
Evet ya, çünkü o kırk yılda bir önce. Bir de sezonu kısa buranın, sezonu kısa.
İşte Tolga ile biraz daha görüşün.
<laughs> Tolga, Tolga. <laughs>
Ya bak sezonu kısa ama şu anda buranın daha kitlesi, müşterisi gelmedi.
Hı hı.
E gelmeden şu keyif, keyfi çok güzel buranın yani.
Evet gerçekten yani hakikaten öyle.
Ve şimdi hani isterseniz ara ara soralım şeyleri, ne kadar giriş diye mesela.
Hı hı.
Burası güzel bir tesistir. Bir soralım bakalım ne kadarmış.
Sen buraya gelmiştin geçenlerde, iki, iki yıl önce falan.
Evet, evet. İki yıl önce bayağı geldim buraya. Burası bu Yalı Çiftlik Sea Garden'dan sonra ayaklarınızı görebildiğiniz, ayaklarınızın detaylarını görebildiğiniz tek berrak deniz. Yani şimdi gene bırakacağım Nedim'i, sizi suya doğru bir gösterebilirse göstersin. Enfes bir yer yani. Şimdi fırsatı burasının tadı çıkmazsa ne zaman çıkacak yani?
Tam tam sezonu yani. Sonra biraz fazla kalabalık olabiliyor. Şu anda muazzam.
Gel kanka, çok güzel bak. Gel, geçebileceğim. Baksana şuraya. Böyle bir yer nerede var?
She's the right kind of woman to help me feel Fine. 'Cause I've been waiting for most of my life to
Evet, şu anda harika bir plajın önündeyiz. Bayağı bütçeye de uygun bir plaj. Şu anda hiçbir ücret almıyorlar. Şezlong bile ücretsiz ama sezon hareketlendiği zaman e, bin lira bir şey olacakmış. Doğru söylüyorum değil mi? bin lira bir e, limiti olacakmış.
Yeme içme limiti.
Evet, ama böyle bir yer için de aslında gayet keyifli, gayet de uygun. Köy içinde dolaşmaya devam. Tarık Akan'ın evini göstereceğiz birazdan. Hadi gelin.
sets my soul on fire and helps me unwind, yeah. The right kind of woman mm, to help me feel fine. And I've been waiting for most of my life to
Evet, sevgili Tarık Akan'ın Akyarlar'daki meşhur evi.
Evet, plajı gezdik. Plajın sonuna doğru bu eve gelip, gelip bakabilirsiniz. Burada harika da taş evler var. Aslında burası tamamıyla o eski e, e, Rum evlerini korumuşlar.
Rum, Rum evi.
Hani buranın doğasını bozmamışlar. Burada böyle devasa beach club'lar yapmamışlar. Gerçeğini koruduğun zaman da ne kadar estetik olabileceği ortada. Çok güzel o ılgın ağaçlarının da olması, onun gölgelerinde oturuyor insanlar. Yani şöyle söyleyeyim size, Türkbükü'ndeki bir plajın fiyatıyla burada on gün tatil <laughs> yaparsınız.
Tam olarak öyle. Aynı zamanda bu deniz de Türkbükü'nde yok şu anda yani.
Daha güzel, gerçekten öyle.
Ama Tarık Bey de ağzının tadını bilememiş gerçekten.
Aynen öyle. Tarık Akan burayı erkenden bulmuş. Ama bak şöyle bir şey söyleyeceğim. Bize kızan izleyicilerimiz var ya, Bodrum'u çok tanıtıyorsunuz, herkes sizin yüzünüzden geliyor. <laughs> Zamanında o zaman Tarık Akan'a da kızsaydınız. Gülşen Bubikoğlu ile burada iki tane film çekmiş.
Evet.
İkisi de inanılmaz meşhur olmuş. Kimse Bodrum'u tanımıyorken o zaman da acayip meşhur olmuş.
İzledim ben, çok güzel. Açın izleyin, çok güzel filmler.
Açın izleyin, çok şeker filmler. Ondan sonra da Tarık Akan demiş ki yok ya bu kadar güzel bir yer olamaz, ben buraya taşınıyorum demiş. Onun arkasından da bir sürü insan gelmiş. Hadi kızın, ona da kızın bakalım.
Ya.
<laughs>
Bu arada burada bir tane daha beach'le konuştuk. Şurada Tiki Beach vardı. Oradaki arkadaş söyledi. Onlarda da limit bin liraymış. Şimdi nereye doğru gidiyoruz? Karaincir'deki beach'e doğru gidiyoruz.
Bodrum'un en güzel denizinden birini göreceksiniz.
Evet.
Harika bir yer. Daha önce Akyarlar videomuzu izlemediyseniz bayılacaksınız. Hadi yavaştan Karaincir'e.
Hadi. Hadi.
woman to help me feel fine. 'Cause I've been waiting for most of my life to have this love come and bury my strife and carry on.
And carry on, yeah. Oh, oh, mm.
En sevdiğim plajlardan birine geldik.
Evet Arda'cığım, şimdi.
<laughs> Favorilerimden biri.
Ben de seviyorum.
Seviyorum burada olmayı. Ya şu şeyi seviyorum. Yani hani biliyorum gıcık olacak bir sürü insanlar ama yani çim olayını <laughs> seviyorum.
Ben de seviyorum canım çimi.
Hem burada istersen çim var, istersen önünde plaj var.
Ben de seviyorum ya onu.
Yani ikisinden birinin olması, hani burada olmak hoşuma gidiyor.
Bak burası size uygun artık.
Evet evet, burası çoluklu çocuklular için de çok uygun bir yer.
Çoluk.
Bu arada bu videoda böyle boş göreceksiniz etrafı falan ama şu anda okullar kapanmadı. Tam böyle çılgınlığın tam bir önceki zaman içerisindeyiz. Burası hafta sonu mesela bayağı full dolu rezervasyonlarıyla.
Full.
Ama bugün böyle artık son okullar kapanmadan önceki son zamanlar, o yüzden biraz hafif sakin. Bugün.
Bu arada denizi soranlar için söyleyeyim. Git git. Git git burada denizi bu.
Evet, evet, evet.
Bayağı bir gidiyorsunuz gidiyorsunuz sonra derinleşiyor. Aynı yaş Laura'da olduğu gibi işte ya, ya şeyde Camel, daha doğrusu Camel Beach'te olduğu gibi ama çok temiz denizi.
Yaşlı olduğu gibi. Bir de kum deniz yani hiçbir şey ayaklarınızı rahatsız edecek hiçbir şey yok. Bütün burayı yürüyebilirsiniz. Çocuklar için harika bir fırsat yani.
Evet.
Biraz serin, çok sıcak diyemem ama Bodrum ortalaması.
Ya. Ondan bahsetmiyorum artık ben. Gelelim şeye, fiyatlara.
Hı hı, hı.
Şimdi burada geliyorsunuz, otoparkınıza giriyorsunuz, e, arabanızı koyuyorsunuz. İçeri girer girmez zaten çim, restoran ve şezlong alanları başlıyor. Burada şu anda bir tane uygulama yapmışlar. Giriş sekiz yüz T L. Bu bir harcama limiti yok. Burada şemsiye, evet.
Bu giriş ücreti sadece kişi başı.
Şemsiye ve şezlong. Şeyde de
on iki yaş küçük çocuklara sıfır altı yaşa almıyorlarmış. on iki yaşa kadar da yüzde elli indirimleri varmış.
evet. Ee, onun dışında menüde geçen seneden bu yana bir zam yapmamışlar. İlettikleri buydu şu anda. Ortalama ama burada ailecek böyle üç kişilik bir aile geldiğinizde yediniz içtiniz, çok alkole düşmediyseniz şayet ortalama beş bin liraya çıkabiliyorsunuz.
Evet, evet. En dipte, en dipten hesaplayalım.
Evet.
Bu arada e, lahmacunu, pideleri falan güzel bir fırınları var. Ondan yararlanabilirsiniz. Hamburgerleri var.
Ee, ayrı Starbucks alanı var.
E, ha o önemli.
Hani kahve severler için önemli bir şey burada.
Evet, evet, önemli.
Bayağı yıllardır gidiyor burası. Bir de dondurma mekanı var. Bir de biliyorsunuz daha önce de gelmiştik. Şimdi bir gireriz isterseniz. Bir taş ev var burada.
Galeri alanı aslında çok şirin bir taşı.
Galeri alanı ve burada sergi oluyor zaman zaman.
Hı hı.
Ee, onun dışında güzel burası ya. Burayı tavsiye ediyoruz. Hani Akyarların o kalabalığından uzak ama daha fresh bir halini tercih ediyorsanız bence burası doğru bir seçenek.
Bodrum'a gelenlere sorun, hep derler ki Karaincir Bodrum'un en güzel plajıdır. O tabii Yalı Çiftliği bilmeyenler için öyle geçerli. Yalı Çiftlik bence bir tık daha <laughs> önde ama burası da harika bir plaj. Siz şu anda eminim drone videolarıyla görüyorsunuzdur nasıl güzel bir yer olduğunu.
Şu sergiye de bakalım.
Şu taş eve gidelim. Hadi bakalım.
Hadi.
Unwind, yeah. The Right kind of woman mm, to help me feel fine. And I've been waiting for most of my life to have this love come and bury my strife and carry on. Mm, and carry on. She got the soul of a warrior, but a tender heart, yeah. Had me hooked on a love right from the
Evet, Karaincir bayağı uzun bir koy ve tamamıyla kum. Denizin içi de kum. O yüzden demin de söylediğimiz gibi çocuklu aileler için müthiş bir fırsat. Burada ne yeriz derseniz sırf içerisiyle de e, sınırlı kalmak zorunda değilsiniz. Başka yerlerde çok güzel çiğ börek yiyebilirsiniz. Mısırcılar geçiyor, e, midyeciler geçiyor. Bayağı bir çeşitlilik var. Burası böyle bizim seksenlerde doksanlarda alışık olduğumuz tam küçüklüğümüzün koylarına benziyor. Fiyatlar makul, gayet güzel bir ortam. Bence Bodrum'a geldiğinizde e, özellikle böyle dümdüz deniz istiyorsanız genelde hep bu dümdüz denizi, bu temiz denizi burada bulabiliyorsunuz. Önemli bir tavsiyemiz. Hadi bir sonraki yerimize gidelim. Sürpriz olsun, güzel bir yerde yemek yiyeceğiz.
Evet, şimdi kısa bir True Bodrum arası veriyoruz.
Bu True Bodrum arasında bu haftanın portföyünü size göstereceğiz. Akyarlar'ın muhteşem denizi bir yanda dursun ama bir de Yalı Çiftliği'nin muhteşem denizi var. Orada da harika bir projemiz var. Gelin sizi oraya götürelim.
Haydi.
Yeah, yeah. You see my hottie, I feel run, giddy giddy run, giddy when I pull up on you. Yeah. I mean, I feel act when I see you blushing, girl, you put me on. Yeah. Girl, I want, girl, I want, girl, I like you, so me want. Girl, I want, girl, I want, girl, I like you, you like me too. Yeah, yeah. People say if you're trying to enforce it, something ain't right. Ain't the same when the sun when you know you really like. All the feels in the moment, man, it kills when I know it. Where we they go, girl, where we they go? No, no. I pick it, I do that. You see me, you can for me pick it. I lue it, do it.
Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki biz emlakçıyız.
Aşağıdaki geçen numaradan da bize istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Hem WhatsApp'ımız hem normal telefonunuz sizin emrinizde. Hadi,
Hadi devam edelim.
Hadi devam edelim.
hadi, hadi bay devam.
ten Out of ten, Lord, she's no less than a dime. Sets my soul on fire and helps me unwind. She's the right
Dürdü yine lahmacunu. <laughs> Neredeyiz? Bedri Usta'dayız. Aspat'ta yeni açıldı Bedri Usta. Oldukça güzel bir kebapçı olduğunu ben daha önce geldim, test ettim. Instagram'dan da takip edenler burada açılışta Bedri Usta ile de tanıştık. Gayet lezzetli bir kebap yedik. Yani hani Bodrum'da çok güzel kebapçılar var ama burası da gayet standartın üzerinde bir lezzet olmuş. Ben çok memnun kaldım. Onlara da anlattım. Meltem dedi ki e, biz de istiyoruz, biz de istiyoruz dedi. Dedim ki o zaman hemen şey yapalım.
Bu arada
Akyarlar bölümüne bunu entegre edelim. Instagram demişken Instagram'da yeni yerleri keşfettiğimiz zaman hemen orada yayınlıyoruz.
Evet.
Orayı da mutlaka takip edin. Bodrum Bizden Sorulur'un Instagram'ında daha çok yer var. Daha kompakt, daha küçük videolar. Hani hemen öğrenmek istiyorum ben yeni neresi açıldı falan derseniz.
Anlat. Sen anlat arkadaşım, anlat.
<laughs> O servise geçti şu anda.
Hadi. <laughs> Çok heyecan. Çok heyecanlı anlatıyor.
<laughs>
Çok heyecanlı anlatıyorsun.
dur yemeden bari çekeyim şöyle bir.
Nereliymiş? <laughs> Tadımlık. Tadına bakıyoruz. Biz yemiyoruz. Biz tadına bakıyoruz.
Daha biraz önce pide yememiş gibi ya.
Hayır hayır. Ne alakası var? O dündü. <laughs> Kıyafetim de aynı.
Aynı kıyafet ama o dündü.
<laughs> Kıyafetimiz.
Bunlar ne yiyorlar ya diyor herkes yani. Hayır, sadece böyle ufak ufak tadımlık bakıyoruz. <laughs> İnandıramıyoruz ama gel, gelin görün ki.
Hmm.
Kanka anlatsana pideyi yemediğine ne kadar üzüldün.
Evet, bir tane yağlama mıydı o? Yağlı mıydı?
Yağlı.
Yağlı, yağlı pide geldi. Artık biz bitmişiz. Onu yiyemedi.
Yağlı pastırmalıyı yemedik ya.
Ama pastırmalıyı da yiyemedik. Neyse, her şeyi de yiyecek halimiz yok yani. Size göstermek amacımız.
Hmm, hoş geldiniz.
Haydi hoş geldiniz. Bedri Usta'ya da selamlar.
Evet, selamlar.
Pleasure and happiness is never far, no. 'Cause I've been waiting for most of my life to have this love come and bury my strife and carry on.
Evet, siparişlerimiz geldi. Güzel bir seçki yapmışlar bize mezelerden. Hani ben Bedri Usta'nın daha önce Ankara'da da şubesini açtığı zaman yani etlerinin lezzetini biliyordum ama mezeler daha hafif mezelerle geçirip daha çok et yiyorduk. Ama bir iki tane şu mezelerden geçen geldiğimde de söyledim. Gerçekten oldukça lezzetli. Gelip denemeniz gereken değişik mezeler var. O önemli bir fark. Değişik, farklı.
Lübnan mantısı, süzme yoğurt ve kaju.
Evet. Kaju.
Bu Bedri Usta spesiyel. Bunun içerisinde bonfile taneleri, barbekü sos, hardal ve üzerinde de ha, kapari var.
Kapari var, susam var.
Evet, kapari var. Vişneli sarma, pazı, süzme yoğurt ve badem. İçinde de şey var.
Badem ezmesi.
Karamelize soğan.
Karamelize soğan var. Bu neydi Meltem? Bunu da sen söyle.
Fıstık ezmesi, patlıcan ve zerdeçal.
Evet. Enteresan, enteresan lezzetler.
Nefis. Evet, bakalım şimdi bakacağız. Ben şu dolmadan başlayayım.
Biraz bakalım.
Hmm, hmm, tatlı dolma. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Hmm, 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 hmm. Güzel dolma. Kim yapmışsa eline sağlık dolma.
Hmm. Bu çok lezzetli ya.
Ne ya?
Enteresan bir lezzet. Bonfileli olan.
Hmm.
Değişik bir lezzet. Bu da Lübnan mantısı. Lübnan mantısından da bir tadına bakalım.
Dolma nefis.
Bunu evet, yani gayet gayet lezzetli. Biraz etlere geçtiğimiz zaman tekrar konuşalım.
Gelinir mi gelinir. Güzel.
Evet, bu arada şunu da hatırlatayım. Eğer ben Bodrum'a geldim, ben et falan istemiyorum, hani Bodrum'un bir lezzetini arıyorum ama Akyarlar'da öyle bir yer tanıtmadınız derseniz Fenerci'nin yeri var Akyarlar'da. Orası da harika bir restorandır. Çok çok güzel bir restorandır. Daha çok balık ağırlıklı, deniz kenarında. Hani orayı da en az burası kadar tavsiye edebiliriz. Bildiğimiz arkadaşlarımızın çok müdavimi olduğu bir yerdir. Hani onu da mutlaka not edin. Bir başka günde ona gideriz mutlaka ama bugün biraz canımız daha çok kebap istedi. Ben gittiğim için de mutlaka arkadaşlar da buranın tadına baksınlar istedim.
Kıskandık.
<laughs> Evet.
Biliyorsunuz ben bensiz yenen yemeği aşırı kıskanıyorum.
<laughs> Daha önceden de tanıtmadığımız bir yer olsun diye de buraya geldik. Burayı da gelip de gezmenizde de fayda var. Burası da fena bir yer değil. <laughs>
Carry on. She got the soul of a warrior, but a tender heart, yeah. Had me hooked on a love right from the start.
Artık yemekten ne hale geldik.
Ee, ee, hayır yemiyoruz ya arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi şey geldi. Haşlama içli köfte geldi. Bu arada çok güzeldi. Ben tadına baktım. Biliyorsunuz bugün yedik zaten. Biraz daha yiyemeyeceğimiz için her şeyin tadına bakıyoruz. Burada şey var. Bedri Usta'nın şişi var.
Evet, yani bu gerçekten lokum gibi yani hani bunun e, Azerbaycan'da öğrenmiş Bey, e, Bedri Usta şeyini, e, marinasyonunu, inanılmaz yumuşacık, gayet keyifli. Bir de beyti yedik. Beyti de harikaydı. Beyti de çok lezzetliydi. Şöyle bir özelliği var. Burada yediğiniz e, kebaplardan sonra böyle bir ağırlık çökmüyor. Yani hani böyle kebap yedikten sonra böyle bir oh hadi uyku bastırır şey yapar falan.
Hmm.
Şu anda öyle bir şey yok. Ben geçen geldiğimde de bunu hiç hissetmedim. O yüzden gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. Bence burası iyi bir kebapçı. Eğer Akyarlar'da bir gün geçirecekseniz de burada sonlandırabilirsiniz. Fiyatları söylüyorum size. Ortalama iki bin lirayla iki bin beş yüz lira arasında çok rahatlıkla, e, buradan kişi başı, e, bir, iyi bir yemeği, yani tam bir sürü kebap yiyerek, güzel mezeler yiyerek, e, şey yapabilirsiniz, sonlandırabilirsiniz. E, güzel de bir tatlı da yiyeceğiz. Artık kapatacağız. E, İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Evet.
Akyarlar çok keyifli. Bence güzel bir tatil için Akyarlar'ı tercih edebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Summer days, they grow shorter with every hour, every minute of every day. Couldn't sleep even if I wanted to. Need to change.